Ali Mahir Başarır. O bilir hakkı hukuku. Biz Ali'yiz başarırız. Doğrudan alıyor yükü. Biz Ali'yiz başarırız. Söylüyor gerçeği özü, aşıyor yokuşu düzü. Aydınlatır cümlemizi, biz Mahir'e uğraşırız. Ali Mahir benim koçum, süpürge ederim saçım. Yoluna gidecek göçüm, biz Ali'yiz çalışırız. Arğı hep denize akar, çürümüş bentleri yıkar. Hedefe gerçekle çıkar, biz Mahir'iz ulaşırız. Sözlerini doğru söyler, varır o hedefi boylar. Ayşe sizi çalar söyler, biz Ali'yiz yarışırız.